Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve barik lena fi Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle, bereketli kıl ya Rabbi. Sen Ramazan ayını bize mübarek eyle, bizi Ramazan'a ulaştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek üç ayların ilki olan Recep ayına girerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu okuduğum duayı yapmıştı. Rabbim bizi de aynı şekilde bu duayı yapıp da duası kabul olunanlardan eylesin. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib gecesidir. Perşembeyi cumaya bağlayan bu gecemiz, idrak edeceğimiz bu gece Regaib gecesidir. Regaib kelime anlamı rağbet olunan, istenilen, rağbetle istenilen şeyler, ihsan, bağış, ikram ve nefis şeyler demektir. Değeri çok olan demektir. Ve raibe kelimesinin çoğuludur. Değerli kardeşlerim, Recep ayının ilk cuma gecesi olan Regaib Kandili'nin fazileti çok büyüktür. Allah Azze ve Celle bizden bağışlanmamız için bizden dua istiyor. Rabbimiz affolunmamız için bizden kulluk yapmamızı istiyor. Değerli kardeşlerim, Regaib gecesine Regaib denilmesinin hikmeti şudur. Bu gece Allah Azze ve Celle mağfiretini, rahmetini bol bol yağdırır. Günahkar olan insanlar dua ettiğinde Allah Azze ve Celle o günahkar olan Müslümanların duasını kabul etmektedir. Ve zaten Rabbimiz Azze ve Celle Furkan Suresi 77. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Kul de ki ey peygamber, ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Eğer sizin kulluğunuz, sizin niyazınız, sizin duanız olmasaydı Allah ne diye size değer versin ki? Biz Allah'ın yanında değerimiz, bizim Allah'ın yanında kıymetimiz, bizim Allah'ın yanında itibarımız duamızdır, kulluğumuzdur. Ona yalvarışımızdır, yakarışımızdır. Bir insan eğer ki Allah'a ibadet etmiyorsa, Allah'a kulluk etmiyorsa, ellerini açıp Allah'a yalvarmıyorsa, gözyaşı dökmüyorsa ve Allah'a muhtaç olduğunu hissetmiyorsa bu insanın Allah katında hiçbir değeri yoktur.
Rabbim bizi bu geceyi, bu mübarek olan Regaib gecesini, bol ihsanın, bol keremin, bol ikramın olduğu bu gecede Rabbim bizi kıymetli ve değerli olan müminlerden, itibarlı olan müminlerden Rabbim bizi eylesin. Ve günahından dolayı Allah'tan af dileyenlerden Rabbim bizi eylesin. Bu gece bizim için bir milat olsun. Bu gece bizim hayatımıza yeni bir sayfa olsun. Tertemiz, bembeyaz bir sayfa olsun. Biz eğer ki bu mübarek olan geceleri ibadetle, bu mübarek olan geceleri istiğfarla, tövbe ile, namazla, ibadetle, Kur'an'la geçirmesek, ne kadar mübarek gün gelip geçerse geçsin bizim için hiçbir şekilde mübarek sayılmayacaktır. Gecelerin mübarek oluşu bizim bu gecelere teveccüh etmemiz, bu gecelere değer vermemiz, bu geceleri ihya etmemize bağlıdır. Düşünsenize, bugün bir insan farz namazı kılmasa, bugün bu gece bir insan yani haramdan kendini alıkoymasa, içkisini içen gene içse, faizini yiyen gene faiz alıp verse, gıybetini yapan bir insan gene gıybetini yaparsa, haset eden bir insan hasedini gene de bu gece bırakmazsa, yani özetle şunu söylemek istiyorum, yapılan günahlar terk edilmese gecenin hiçbir anlamı insan için kalmaz. Bu yüzden Rabbim bizi bu geceyi fırsat bilenlerden eylesin. Bu gecelerde istiğfar edenlerden, Kur'an-ı Kerim okuyanlardan, salatu selam getirenlerden ve Allah rızası için, Rabbinin rızasını elde etmek için çaba sarf edenlerden Rabbim bizi eylesin. Rabbimiz Ali İmran Suresi 133. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Muttakiler için hazırlanmış olan cennete koşunuz. Öyle bir cennet ki genişliği yeryüzü ve gökyüzü kadar olan cennete koşunuz. Allah'ın mağfiretine koşunuz diyor Rabbimiz. Acele ediniz. Ömrünüz bitebilir. Size verilen nefesler tükenebilir. Azrail aleyhisselam Allah'ın size verdiği emaneti alabilir. Acele edin. El mevtu ye'ti bagteten. Ölüm gelince aniden gelir. Bu yüzden dünyaya rağbeti bırakın. Regaibinizi, rağbetinizi nereye? Allah'ın rızasına çevirin. Rabbinin rahmetini elde etmek için çaba sarf edin. Koşun. Geride kalmayın. Geride kalan insan Allah korusun sonu hüsrandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Hamsu leyalin, 5 gece vardır ki la turaddu fihinne dua. Orada dualar geri çevrilmez. Hangi gecelerdir?
Leyletul Cuma, Cuma gecesi, işte bugün Cuma gecesi. Regaib gecesinin olduğu gece Cuma gecesidir. Bugün de samimi bir şekilde Allah rızası için dua eden kişinin Allah duasını kabul eder. Ve Recep ayının ilk günü dün geçtik. O gecede yapılan dualar kabuldür. Ve leyletü nisfu min Şaban, Şaban ayının 15'i ve leyletül ideyn, Kurban ve Ramazan gecesinde yapılan dualar makbuldür, kabuldür. Ve Rabbimiz Müminun Suresi 60. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ve kâle rabbukum, sizin Rabbiniz şöyle buyurur. Ud'ûni estecib lekum. Bana dua edin, duanızı kabul edin, kabul edeyim. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Ben sizden uzak değilim. Ben size şah damarınızdan daha yakınım. Ben sizin ile kalbinizin arasına girerim. Beni kendinizden uzak görmeyin. Ve siz dua ederseniz dualarınızı kabul ederim. Ama eğer ki siz kibirlenirseniz, siz tenezzül etmezseniz, siz Allah'a kullukta bulunmazsanız, siz kibirlenerek, hani innellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler, tenezzül etmeyenler, bana ibadet etmeyenler, beni kabul etmeyenler, İslam dinini kabul etmeyenler, onlar aşağılanmış olarak ne olacaklar? Cehenneme girecekler. Biz regaib gecesi olsun, diğer gecelerde nasıl bu geceleri ihya edebiliriz? Bu geceleri nasıl bereketli kılabiliriz? Bu geceleri nasıl değerlendirebiliriz? Bu gecelerde öncelikle tövbe ve istiğfarda bulunmamız gerekiyor. Rabbimize söz vermemiz gerekiyor. Bu geceyi eğer bir insan tövbe ederek, samimi tövbe ederek geçirmişse bu insan gecesini ihya etmiştir. Rabbim bizi regaib gecesinde tövbe edip de tövbesi kabul olunanlardan Rabbim bizi eylesin. Allah Azze ve Celle diyor ki: Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a tövbe edin, samimi bir şekilde tövbe edin. Değerli kardeşlerim, bu gecenin en büyük ihyası, bu gecenin en büyük değerlendirmesi, bu gecenin en büyük faziletini sorarsanız bana, size şunu derim: tövbedir, istiğfardır, Allah'tan af dilemektir. Yapılan günahlardan pişman olmak, bir daha o günahlara dönmemektir. Kararlı bir şekilde samimi tövbedir. Tövbetü nasuhtur. Eğer bir insan bu gece tövbe ederse ve tövbesi üzerine durursa Allah'ın izniyle yapmış olduğu günahlar affolunacaktır. Yapmış olduğu günahlar sevaplara tebdil olacaktır ve bu insan Allah'ın izniyle muttakiler için hazırlanmış olan cennete girecektir. Rabbim bizi bu geceyi istiğfarda bulunanlardan, tövbe ile geçirenlerden Rabbim bizi eylesin.
İkinci olarak bu geceyi nasıl değerlendirebiliriz hocam? Bu geceyi nasıl diri tutabiliriz? Kur'an okuyarak, tefekkür ederek Kur'an'ı okuyalım. Ama sadece lafzını değil, lafzın delalet ettiği manayı okuyalım. Öyle manalara girelim, öyle manalar okuyalım ki hayatımıza mana katalım, hayatımıza değer katalım. Rabbim bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan, okutanlardan, Kur'an-ı Kerim'i anlayan ve anlatanlardan, Kur'an-ı Kerim'le amel edenlerden Rabbim bizi eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kur'an'ı okuyunuz. Kur'an'ı okuyunuz. Muhakkak ki Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde şefaatçi olacaktır kendisini okuyana. Hatta bir insan kabre girerken kabirde Nekir ve Münkir'e bile şunu diyen bir Kur'an vardır. Evet, işiniz neyse hemen halledin. Ben bu insanı yalnız bırakmayacağım. Bu insan cennete girene kadar onunla beraberim. İşte Kur'an-ı Kerim'in dostluğu, Kur'an-ı Kerim'in insana olan sadakati budur. Bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirme zamanıdır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu gece namaz kılma, eğer kaza namazın varsa kaza namazını kılma gecesidir. Eğer kaza namazın yoksa nafile namazı kılma gecesidir. Bu gece ziyaretleşme gecesidir. Annenin, babanın rızasını alma, büyüklerin ellerinden öpme, telefonla açma, onların hal ve hatırlarını sorma gecesidir. Yani bir mesajla geçilecek bir gece değildir. Geceniz mübarek olsun, kandiliniz mübarek olsun da geçiştirmeyecek olan büyük bir gecedir. Bu yüzden yakın akrabalarımızı, annemizi, babamızı, büyüklerimizi arama, onların hal hatırını sorma gecesidir. Bu gece küsleri barıştırma gecesidir. Bu gece küskünlükleri, kötülükleri ve şeytanlıkları bırakma gecesidir. Değerli kardeşlerim, bu gecede okuduğumuz Kur'an'ı diğer zamana da yaymamız gerekiyor. Kıldığımız namazları diğer vakitlere de yaymamız gerekiyor. Sadece bu gecede ben camiye gideyim, ben cemaatle namaz kılayım, ben Kur'an okuyayım, bu gecede zikirle, salavatlarla, nafile namazlarla olayım, tefekkürle olayım ama bu gece bittikten sonra işime döneyim, ya hayatıma döneyim ve yapmış olduğum günahlara döneyim diyorsa bir insan, bu gecenin şuuruna, bu gecenin faziletine, bu gecenin hikmetine ulaşamamıştır. Bir hadisi kutsi'de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kulum bana dua ettiğinde, duasında affımı umduğu sürece işlediği günahlar ne kadar büyük olursa olsun, yeryüzü ve gökyüzünü bile kaplayacak kadar bile olsa, bana umudu olduğu müddetçe, Rabbim benim duamı kabul eder diye düşündüğü müddetçe ben onu affederim.
Bu yüzden Rabbim bizi Allah'a karşı olan umudunu yitirmeyenlerden Rabbimize eylesin. Allah'a kullukta bulunanlardan eylesin. Ölüm gelmeden önce ölüme hazırlıklı olanlardan eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Kandilimiz ve gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.